Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün süt pişirip yoğurt yapacağım. Annem ve babam bugün evde değiller. Annemin bir taziyesi var. Taziye yerinde. Babam da dışarıda. Hadi bakalım. Bismillah. Son bir kovam kaldı. Şimdi bu satıllardan birisi sabahındı, biri dünündü, biri dün sabahındı, biri de bir gün önceki gecenin oluyor. 4 satıl biriktirmiş oluyorum.
Şimdi şöyle birbirlerine kenarda indireyim. Artık kapağını örteyim.
Ne yapıyorsun sen burada?
Süt pişiriyordum. Sen nereye gittin sabah? Niye beni uyandırmadın?
Niye? Uyandırırım dedim ben seni. Ha?
Sütüm artık kaynamaya başladı. Şöyle havalandırayım. Şimdi bu altındaki ateş bitsin. Artık indiririm. Kapağını kapatayım. Alın biraz üstünden, nasıl indirecek bu ağır olur.
Aa, gel. Ben alırım onu da. Yere indir, yere yere ellerin yanar.
Biraz alın ki.
Koltuğuna da fazla güvenme. Dikkatli götür.
Koltuğunda tutmuyor. Yukarıda şey yapacağım. Süzeceğim. Önce bunu aktar.
Niye?
İşte.
Üçü mü çıkıyor yani? Buraya ne diyor?
Bunu aktar. Neyse aktar hadi.
Tamam, nereye koyacağım bunu? Kazana?
Kazanı şuraya götür, yıkayayım ben direkt. Sen de satılları, sütleri yukarı götürsen olur mu? Öbürlerini de götür.
Niye bu kadar çok doldurdun koltuğuna? Fazla güvenmiyorum ha söyle.
Şimdi biz niye iki kere süzüyoruz derseniz, pişirirken tekrardan toz giriyor. O yüzden. Sütlerimizi süzdük. Soğuduktan sonra mayalayacağız. Ama şu an biraz daha soğumaları gerekiyor. Soğuduktan sonra nasıl mayaladığımı da gösteririm. Sütlerim istediğim kıvamda artık soğudular. Ama buz gibi değiller. Ilık bir formdalar. Artık mayalayacağım. Yoğurt yapımına başlayacağım.
Bismillah. Bir çömçe yoğurt yeterlidir. Bismillahirrahmanirrahim. Az bir şey de şuna. Şunları alayım. Artık üstünü kapatacağım. Artık yoğurtlarım tuttu. Hoppala. Şurada betona indirip soğumasını bekleyeceğim. Ondan sonra dolaba koyacağım. Artık kokusu bile yayılıyor. Bakın nasıl sert. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.